Efendim kripto borsasından tekrar herkese günaydınlar. Ben Perihan Tantuğ, sevgili Atakan Kaplan bugün bizlere eşlik ediyor. Atakan hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Ee, iyi haftalar diliyorum şimdiden herkese. Şimdi konuşacağımız çok konu var ama hızlıca bir fiyatlamalara bakalım istersen. Burada ilk sırada Bitcoin T L'yi görüyoruz. Neden? Çünkü T L dolar karşısında değer kaybediyor. Detayları birazdan konuşacağız. Genel olarak tabloya baktığımızda yeşil bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir tek Dogecoin'in burada negatif fiyatlandığını görüyoruz ama Ethereum'a baktığımızda fiyatlama dört bin yüz doların üzerinde, Link otuz doların üzerinde otuz bir dolara yakın seyrediyor. İşte Polkadot'a bakıyoruz, fiyatlama kırk dört dolara yakın. Bitcoin'de e, yine altmış iki bin sekiz yüz dolar seviyesindeyiz aşağı yukarı. Bununla birlikte Algorand'da fiyatlama bir dolar seksen yedi sent seviyesinde, yani pozitif bir fiyatlama var. Ripple cephesinde bir dolar on sentiz, Litecoin'de yüz doksan dört dolar seviyesindeyiz. Genel olarak pozitif bir fiyatlamayla başlıyoruz. Tabii burada konuşacağımız bir başka mesele daha var. O da dolar ve T L performansı. Neden? Çünkü kripto para yatırımcısıysanız e, önce paranızı dövize geçiriyorsunuz, sonra kripto para yatırımı yapıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden fiyatlar yükselmese bile dövizde olduğunuz için T L'ye karşı aslında bir yandan da değer kazanmış oluyor yatırımınız.
Evet.
Ee, bunu bir vatandaş olarak üzülerek söylüyorum ama sonuçta bu bir yatırım olduğu için de e, sonuçta bu yatırımı yapanlar için de avantaj.
Ben sevinemiyorum T L tarafındaki değer şeyine. Ee, evet.
Hiçbirimiz burada üç, üç birim para kazanıyorsak sekiz birim cebimizden zam olarak çıkıyor çünkü.
Öbür tarafta kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ee, gönül ister ki sadece dolar e, bazlı kazanalım ki T L sabit kalsın. Maalesef öyle değil. O yüzden Türkiye'deki yatırımcılar bu durumdan evet pozitif etkileniyor görünürde rakamsal olarak. Ee, ben şu anda zararda olacak e, hani çok az yatırımcı olduğunu düşünüyorum. T L tarafında piyasaya girmiş, dolar bazlı değil de T L'den girmiş piyasaya. Çünkü e, kripto yatırımı yaptığınız sürece dolar long pozisyonundasınız. Yani doların değer kazancından da ekstra değer kazanıyorsunuz.
Fiyat yerinde kalsa bile döviz bazlı olarak kar, kârda oluyor.
Kesinlikle öyle. O anlamda e, Türkiye'deki T L yatırımcıları, e, kriptoda bulunan T L yatırımcıları ekstra e, bu süreçten pozitif ayrıştı diyebiliriz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yine Türk yatırımcılar için global çapta sormayacağım bu soruyu. Perşembe günü Merkez Bankası iki yüz baz puan faiz indirdi malum. Bu da şu demek aslında. Kredi faizleri için e, bir indirim olur mu? Buna emin değilim ama mevduat faizleri anında düşecek. Bunu biliyoruz.
Hı hı.
Peki mevduat faizlerinin düşecek olması aslında yatırımcıları farklı yatırım enstrümanlarına itebilir.
Evet.
Burada kripto paralara bir para girişi bekliyor musunuz? E, en azından Türk yatırımcısı için.
J P Morgan'ın geçen şöyle bir açıklaması vardı. Ee, buradaki hareket, bu sert yükselişler son dönemde yaşadıklarımız E T F ile alakalı değil. Ee, tamamen enflasyona karşı pozisyon almak isteyen yatırımcıların e, gelmesiyle beraber gerçekleşti.
Çok doğru.
Bu anlamda istedikleri kadar faiz artısına hiperenflasyon konuşuluyor. Hiperenflasyon e, e, tüm dünya üzerinde konuşuluyor. Bu
Yellen da dedi bu arada, yani enflasyonun kısa vadede düşmesini beklemiyoruz. iki bin yirmi iki ortasına kadar devam edecek dedi.
artık o anlamda da söylemler değişti ve taban oluşturulmaya başlanıyor bence de globalde.
Hı hı. Doğru.
Bu anlamda ben kriptoların özellikle bu kadar bir e, kurumsallar tarafından bakış açısı bu kadar enflasyon odaklı olduğu sürece para akışı devam edeceğini düşünüyorum.
Peki bununla birlikte genel olarak piyasa değerlendirmesi yapacak olursak, bu arada kripto paralardaki bu en azından e, bir iki gündür sakin bekleyiş.
Evet.
E, yeni bir yükselişin habercisi mi yoksa yavaş yavaş kar realizasyonları görmemiz mi daha olası?
Ee, geçtiğimiz hafta mükemmel fiyat hareketleri vardı E T F'lerden dolayı.
Doğru. Hı hı.
Beraberinde hafta sonu Cuma'dan başlayan bir geri çekilmeydi. Cuma'yı dışarıda bıraktığımda hafta sonu hacimsiz bir şekilde majörlerde düşüşler oldu. Ama burada pozitif ayrışan, <clears throat> çok özür diliyorum. Pozitif ayrışan altcoin'ler de vardı. Link gibi, Fantom gibi, AVAX gibi.
Hı hı.
Bu anlamda piyasa genelinde bir e, orta noktada buluşma durumu vardı. Çünkü Bitcoin ve Ethereum biraz sert hareketler yapmıştı. Altlar geride kalmış. Hafta sonu bu açı altlar biraz kapattı gibi. O yüzden benim şu an piyasaya bakış açım hala iki nokta altı trilyon dolara <clears throat> yakın fiyatlanıyor. Bu anlamda piyasadan bir para çıkışı yok. Kar realizasyonu var ve genelde Tether'le ya da U S D C'de kalan bir yatırımcı kitlesi görüyoruz. Bu anlamda her geri çekilme benim için bir alım fırsatını e, temsil ediyor şu an.
Bu arada teknik görünüme zaten birazdan bakıyor olacağız. Orada birazcık daha tablo netleşecek ama Goldman Sachs'tan önemli bir açıklama var DeFi'lerle ilgili. DeFi'nin geleneksel finansa göre birçok avantajı var demiş. Nedir o avantajlar?
Ee, bunu sadece Goldman Sachs demiyor ve Bank of America'nın bu anlamda yüz kırk sayfalık bir raporu vardı.
Raporu var.
Yani artık bu tarz aktörlerden DeFi'yi bu kadar pozitif ayrıştırıcı e, haber akışı geliyor olması beni çok heyecanlandırıyor. Nedir bunlar? Bankacılık sektörünün kişiye ulaşması o kadar zor ki şu an içinde bulunduğumuz e, dünyada. DeFi bunu tamamen çözüyor ve zaten çıkış felsefesi bu. Bankanın ulaşamadığı kesimlere ben bankacılık sistemini götürmek istiyorum felsefesiyle ortaya çıkmış bir e, felsefe. Bu anlamda global ekonomiye daha fazla katkısı olacağı söyleniyor DeFi'nin.
Hı hı.
Çünkü oradaki e, kişiye de ulaşmak, onları da global ekonomiye katmak beraber bir kalkınma sağlayacağı için nispeten o aradaki gelir farkını ya da e, nasıl anlatayım, finansmana ulaşma e, ihtimalini tabana da yayacağı için DeFi'nin bu anlamda bir e, değer yarattığı düşünülüyor.
Peki şimdi birazcık daha aslında grafiklerle ilerlemek istiyorum. Özellikle zincir verilere ait bir grafiğimiz var. Akabinde de zaten burada Bitcoin'i konuşacağız ama ne anlatıyor bize bu zincir veriler Atakan?
Şimdi ben bugün e, iki tane metrik konuşmak istiyorum. Biri gerçekleşmemiş kar e, ve zarar.
Hı hı.
Bir de Powell Multiple diye madenciler tarafından baktığımız bir e, metrik var. Şimdi gerçekleşmemiş kar zarar grafiğine baktığımızda bu yatırımcının şu anki piyasaya bakış açısını gösteriyor.
Ne diyor peki bu, bu grafik?
E, duygusal durumda nerede, nasıl pozisyon alıyor bunu görüyoruz. Baktığımızda şu an inanç seviyesinde. E, yani yatırımcının artık tekrar bu sert düşüşlerden sonra kripto para piyasasına tekrar inandığı seviyeler, bu şu yüzden üzücü. İşte Bitcoin all time high'ını kırmış, Ethereum all time high'ını kırmış. Şu an bu seviyelere ulaşılıyor olmak benim için nispeten üzücü ama e, bunun gerçekleşmesi lazım ki piyasanın daha yukarı taşınabilmesi için. Bu bir e, gerçek. Şimdi retail tarafında, yani parakende yatırımcı tarafında inancın başladığı dönemde kurumsallar bu alanda daha önce aksiyon aldığını düşünürsek, şimdi e, parakende yatırımcının artık piyasayı daha yukarı, yani adaptasyonla beraber piyasanın daha yukarı e, taşınacağını düşünüyorum. Bu metreye baktığımızda e, mavi seviyeler var. sıfır nokta yetmiş beş e, seviyesinin üzerinde. Bu bizim e, geçmişte şunu gösteriyor. Gerçekten zirve seviyelerinin çok iyi yakaladığını gösteriyor bu metriğin. Şu an bugüne kadar hiç ulaşmadık. E, bu anlamda hala önümüzde gerçekten sert yükselişler için bir alan olduğunu görüyoruz. E, sıfır nokta yetmiş beş referans noktasına ulaştığında artık kar realiz-, kar realizasyonu yapmaya başlayabilir diye düşünüyorum yatırımcılar. Bu metriğe bir göz gezdirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Peki burada Bitcoin için bir teknik seviyeleri de değerlendirelim istersen.
Tabii ki.
Yani e, burada aşağı yukarı altmış iki bin sekiz yüz dolar seviyesindeyiz ama şu sorunu hep konuşmuştuk. Yani burada all time high, yani gördüğü en yüksek seviyeyi revize ederse sonrasında bir kar realizasyonu mu gelir? Çünkü kimse artık zararda olmamış olacak. Bekleme maliyetini ayrı koyuyorum.
Evet.
E, herkesin sonuçta zararı çıkmış olacak. Burada bir kar realizasyonu mu gelir yoksa daha sert bir fiyatlama mı başlar? Bunu konuşmuştuk. Biraz kar realizasyonu geldiğini gördük.
Evet.
Ama sonuçta oraya bir iğne bırakıldı.
Hı hı.
Yani katil olay mahalline tekrardan dönüp yeni bir zirve yeniler mi?
Evet. <laughs>
E, bunu değerlendirmek lazım.
Ben Bitcoin all time high yaptığı için, e, henüz daha bir şeylerin bittiğini düşünmüyorum. Çünkü, e, Bitcoin bir, e, zirve seviyesinin yenilenmesi benim için çok önemli bir göstergedir.
Hı hı.
Ve geri çekilmelerin bu kadar sınırlı kalmış olması bunun beraberinde çok sert geri çekilmeler olmadığı için ki, e, işte altmış yedi bin dolar seviyesine ulaşan Bitcoin geri çekilmeyi ilk referans noktası Fibonacci yüzde yetmiş sekizlik dilime kadar gerçekleştirdi ve bunun üzerinde gerçekten son üç dört gündür çok iyi bir şekilde tutunuyor. E, baktığımızda bir kanalımız var yükselen, onun üst bandından, e, direnç gördük. Beraberinde geri çekilmeler eğer altmış bin seviyesi kaybedilirse ben maksimum elli yedi bin dolar seviyesine kadar geri çekilme beklerim.
Bu da alım fırsatı olur mu o zaman?
Ben tekrar söylüyorum, benim için her geri çekilme şu an bu piyasa koşullarında, bu global, e, enflasyonun bu kadar yoğun olarak konuşulduğu bu durumda Bitcoin için her geri çekilme benim için alım fırsatıdır.
Hı hı.
Son dakika haberimiz var. Kamu bankalarından faiz indirimi geldi. Ee, yani bu haberi paylaşıyorum ama az önce Halkbank'tan yalanlama gelmişti. Ticari ve konut kredi faizlerinde iki puanlık faiz indirildi. Tekrardan açıklandı diyelim. Bu haberi paylaştık, yalanladık. Bir daha açıklıyoruz sizler için. E, detayları takip ediyor olacağız. Dönelim Ethereum tarafına. dört bin yüz dolar üzerinde fiyatlama Ethereum'da. Ethereum grafiğiyle devam edelim. E, buradaki eğer olursa geri çekilmeler nereye kadar olabilir ve kabul görür e, teknik bozulmadan ya da fiyat yukarı yönlü hareket ederse karşımıza çıkacak önemli direnç seviyeleri neresi olur?
Tabii ki. Şimdi tekniğe başlamadan önce Ethereum için şöyle bir detay da vermek istiyorum. Ee, bir yakıma başlanmıştı beş Ağustos'ta.
Hı hı.
O günden itibaren altı yüz bin adetten fazla Ethereum yakımı gerçekleştirdi. Bunun da dolar karşılığı iki buçuk milyar dolar civarında Ethereum yakımı gerçekleştirdi. Burada arzın bu kadar azalmış olması Ethereum'un e, fiyat olarak değerini arttıracak bir e, gösterge olduğu için bunu da belirtmek istedim. Baktığımızda Ethereum grafiğine e, bir tobo oluşumundan bahsetmiştik ve hedefinin dört bin altı yüz dolarda bulunduğunu zaten söylemiştik. on iki Ekim'den itibaren var olan yükselen bir trendimiz var. Bunun üzerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Baktığımızda bu trend korunduğu sürece ki bu trendin destek seviyesi dört bin yirmi dolarlarda bulunuyor. Şunu söyleyebilirim. dört bin yirmi dolar aşağı yönlü kırılmadığı sürece şu an kısa vadede dört bin altı yüz dolar fiyat, e, hedefimiz olan fiyat, e, dört bin altı yüz dolara ulaşacağımızı ben düşünüyorum. dört bin dolar altında günlük kapanışta bizi üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz elli dolar bandına geri getirecek fiyat hareketidir bence.
Ve dönelim buradan şimdi bir de AVAX'a, ee, özellikle bizim yatırımcılarımızın sık sık sorduğu bir diğer e, altcoin diyeceğim AVAX için.
Evet.
E, bu arada AVAX'ın teknik görünümü nasıl sana göre?
Bence inanılmaz alım seviyelerine ulaştığı noktalardaydı. Bunu bültenle...
Çok da güzel trend dibinden zaten e, hareketi başlatmış tekrar.
Evet, gerçekten öyle oldu ve e, bu kanal hem kanal orta bandı çok net çalıştığı için benim için gerçekten e, yatırım yapılası bir kanal. Baktığımızda yedi günlük dema ve on dört günlük dema kesişimi beraberinde tam kanal alt bandına al sinyali vermişti. E, bu anlamda hala kanal alt bandının yakın yakın seviyelerde bulunduğu için hala alım fırsatı olarak görüyorum ben. İlk fiyat hedefi de seksen beş dolar seviyelerinde bulunan kanal orta bandı. Beraberinde eğer olursa o, o durumda kripto para piyasası buna izin verirse yüz yirmi dolarlara kadar kanal üst bandına doğru do-, kadar yükselişler beklerim ben.
Peki burada aslında baktığımızda kanalın üst direncine doğru mu pozisyon azaltmak daha mantıklı olur? Tabii e, orayı görürse. <laughs>
Kanal alt bandından e, pozisyonlanan biri için ben üst bandı beklemek çok mantıksız gelir bana.
Pozisyonlanan biri için mesela. Hı hı.
Çünkü e, kar cebe yakışır. Benim gerçekten kriptoda özellikle en büyük felsefelerimden biri şey yaparım. Kanal orta bandına yaklaştıkça kar almaya başlarım. Oraya yakın kademeli olarak kesin.
Kademeli olarak mesela değil mi? Bir strateji çizelim. Tamam.
Kanal alt bandından aldıysam güzel bir pozisyon, hatta bu seviyelerden bile aldıysam seksen beş dolara yakın e, kar almaya başlarım ve oraya daha yakın dört saatlik periyotta izlerim bir dönüş sinyali var mı diye.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa taşırım, koşturmak denir buna. Koştururum pozisyonu kanalın üst bandına doğru kademeli olarak yazarım.
Hı hı.
Ne yapmış olurum? E, bu şekilde En üst seviyeden ortalamayla e, pozisyonumu boşaltmış olurum. Her geri çekilmeyi de tekrar alım fırsatı olarak değerlendirecek parayı cebime koymuş olurum en baştan.
Ha, ne olabilir ee, sevgili Atakan? Burada mesela kanalın, e, burada da bir şey yapmış, eğitim tadında olsun istiyorum o yüzden.
Tabii ki.
Mesela kanalın üst bandını yukarı kırarsa fiyata bakmaksızın e, stoplu bir kez daha pozisyon mu açmak gerekir o zaman?
Kesinlikle öyle. Yani kanal orta bandında tüm pozisyonunu boşaltan biri için mesela orta band, pardon, orta band kırıldıysa ve pozisyon boşaltılmışsa retest beklenir. Ee, kırdı diye hemen girilmez. Günlük kapanış beklenir, üstünde kapansın diye mesela. Ertesi gün
Hemen kırdı, hop pozisyonu açıyorum. Doğru değil diyor.
asla değil, onay beklemek lazım bu tarz e, formasyonların gerçekleşmesi için.
Hı hı.
Dirençlerin kırıldığının onayı alınması lazım. Bu yüzden yatırımcılar biraz e, oradaki sert fiyat hareketlerini görüp gün kapanışını beklemeden pozisyon alınca çok terste kalan, tepeden girdik yine işte buna neden oluyor. O anlamda onay beklemekte fayda var. Pozisyon boşaltılmışsa onayla beraber tekrar pozisyon alınabilir, evet. Altı stop olmak koşuluyla.
Altı stop olmak koşuluyla. Bir dakikamız var. Biz bir dakika içerisinde kısaca bir Polkadot yorumu da sevgili <laughs> Atakan'dan alırız tabii ki.
Tabii ki.
kırk üç buçuk doların üzerinde bir fiyatlama var. Ee, burada teknik görünüm bize ne der peki?
Ben hala Polkadot'un proje anlamında e, iskontolu kaldığını düşünüyorum. Hı. Kanal üst bandına yakın olabiliriz. Şu an kanal üst bandının hemen altında bir akümüle süreci geçiriyoruz gibi yine yükselen ufak çaplı bir kanalımız var. Burada fiyat hareketini belirleyecek şey ya alta kırılımı ya da üste kırılımı. Üste kırılımdan kastım kırk altı doların üzerine günlük kapanış gelirse bizi kanal hedefi olan yetmiş dolarlara taşır. Eğer kırk iki dolar altı günlük kapanış gelirse de kanal orta bandı otuz yedi buçuk dolarlara doğru geri çekilme görülebilir diye düşünüyorum.
Sevgili Atakan, çok teşekkür ediyorum bu güzel grafikler için. Eğitim tadında sağ ol bir yayın oldu. Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdiden herkese güzel bir hafta diliyorum. Yarın sabah tekrardan Kripto Para'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.